O sırada işte bizim Amerika seyahati çıktı. Ee, yine A I D Teşkilatı, bizim Çalışma Bakanlığı. Her ikisi de bizim teş- münasebetlerimiz çok sıkıydı, kuvvetliydi. Çünkü tek üniversite Türkiye'de İstanbul Üniversitesi, tek fakülte İktisat Fakültesi ve Sosyal Siyaset Enstitüsü, tek enstitü. Bütün çalışmalar hep orada yapılırdı. Hatta yetmiş yıllarında <clears throat> bir e, yazı buldum mesela. E, Halk Partili bir bakan zamanında dahi bana yazı yazmışlar işte efendim. E, iş kanunun, çalışma kanunu, sosyal sigorta bilmem nelerin falan düzenlenmesi için efendim e, çalışma yapmamız, fikirlerimizi belirtmemiz falan isteniyor. Yani o dönemler bizim fakültenin ve sosyal siyaset kürsünün kuvvetli bir durumu. Onun üzerine Amerika'da işte bir kongre yapılıyor. Eğitim kongresi. Ve bendenizi oraya Çalışma Bakanlığı'ndan müsteşar falan vardı, birkaç kişi daha. Üçümüz Amerika'ya gittik. Michigan Üniversitesi'nde, East Lansing'de Devlet Üniversitesi. Orada böyle bir kongre tanzim edilmişti. Hakikaten fevkalade güzel tebliğler verildi. Oradaki üniversitelerin yapısı ortaya atıldı. Onlara Land Grant Institutions diyorlardı. Nasıl tercüme edeceğiz? Arazi ta, hediye edilmiş, tahsis edilmiş üniversiteler diye. Şimdi Amerika'daki sistem şöyleydi orada anladığım kadarıyla o zaman. İki türlü üniversite kurmuşlardı. Birinci üniversite türleri e, milletler arası entelektüel yetiştiren, bütün dünyayı öğreten, birinci sınıf insan yetiştiren, Amerika'nın devlet yapısını yönetecek kadroları yetiştiren üniversiteler. İşte Harvard, Yale, Princeton, Columbia, Cornell, efendim, e, Batı'da Berkeley falan filan vesaire. Bunlar üst eleman yetiştiren, teorik olarak bilgi veren üniversiteler. İkincisi de bu Land Grant üniversiteler. Bunlar eyaletlerde kurulan, devlet tarafından da finanse edilen, halkın yardımlarıyla da, mahalli eyaletlerin yardımıyla da finanse edilmiş olan ve o eyaletin ihtiyaçlarına cevap vermek üzere Problemlerini çözmek üzere kurulmuş üniversiteler. Bunların gayesi böyle birinci sınıf entelektüel insan yetiştirmek değil. O eyaletin hangi problemleri varsa o problemlere yönelik bir eğitim programı, pratiğe dönük eleman yetiştirmek.
State üniversiteleri dedikleri mi?
Tabii sonra tabii o hale geldi ama bunlar tabii state üniversite, hepsi zaten devlet üniversiteleriydi. Ama bunlara mahalli üniversite olarak bakılıyordu. Nitekim ben sonra mesela Kaliforniya'ya gittiğimde Los Angeles'te dağların içinde bir bu tip bir üniversiteyi ziyarete gittim. Şirin, güzel bir üniversite, modern, tertemiz. Ama üniversitenin kütüphanesine girdim. Baştan başa su konusu üzerinde ihtisaslaşmış. Amerika'nın tabii orada kanunlar tabii değil, içtihatlar önemli. Su mevzunda ne kadar kongre kararları, senato kararları varsa, ne kadar mahkeme içtihatları varsa kütüphanede hepsi var. Yani o sahada çalışacak insanlar için bütün kaynaklar tanzim edilmiş. Çünkü Kaliforniya'nın en büyük derdi su meselesi. O üniversiteyi o tarafa doğru yöneltmişler. Giren talebe ona göre çalışıyor. O sahada çözüm üretecek bilgilere sahip oluyor. Kütüphane açık, çok zengin. İçinde dosyaları al, indir, bindir, kaldır falan filan her şey serbest. Sadece çıkarken bütün kaynakların sırtına bir efendim e, madeni bir şey yapıştırmışlar. Çıkmaya, çıkartmaya kalkarsan bangır bangır alarm zilleri çalıyor. Yani kitabı, malzemeyi dışarı çıkartma mümkün değil ama içeride istediğin gibi çalışabiliyorsun. Şimdi dolayısıyla o Land Grant üniversiteler Amerika'da böyle bir ihtiyaca dönük olarak o zaman kurulmuş ve işte kongrede de eğitim yapısıyla iktisadi kalkınma arasındaki münasebet inceleniyordu ve bu üniversiteler çözüm olarak ortaya atılıyordu. Yani üniversiteler iktisadi kalkınmada bir ajan olarak, bir unsur olarak kullanılmalı. Onun da çaresi o bölgenin, o ekonominin meselelerine ışık tutması. Öyle fizikti, teoriydi, felsefe, eflatun bilmem ne falan bunlar bize yaramaz. Bize lazım olan, bizim nedir problemimiz? Ha, onu incele, çözüm bul, üret. Sen üniversiteden bizim beklediğin budur. Yani bu tip üniversiteden. Böylece bu üniversitelere ağırlık verme fikri hakim oluyordu. Ve onların işte bütün şeyleri, oradaki verilen tebliğleri ben getirmiştim. Durur. Üniversite odamdaki duruyor zannediyorum. E, faydalı olmuştu. Çok çok istifade etmiştik. <clears throat> E, <clears throat> Bu eğitim e, konusunda e, Amerika'daki bu fikir e, sonra tabii gelişti. O sonra tabii ama tabii belki o daha e, eyaletler tabii palazlanınca işte o state üniversiteler falan haline geldi. <clears throat> O seyahatimiz sırasında tabii seyahati bitirince e, Cornell'e de uğramadan olmak olmazdı. Onun üzerine kongre bitişinde Cornell'e uğradım. Orada birkaç ay kaldık. Eski arkadaşları, hocaları falan ziyaret ettik. Tabii orası bizim şeydi, Amerika'daki üssümüz gibi yani böyle. Ee, ama tabii oradaki yani temas ettiğimiz hocaların da yani yarısı gene e, Musevi kökenliydi. İlk başlarda da tabii sonra da işte Windmiller başta olmak üzere ama mesela Miller gibi Katolik olanlar da vardı tabii. Onları sonra işte Türkiye'ye çağırdık. Efendim, e, Profesör Miller'i. Çok iyi bir insan. Siz onu tanıdınız mı hiç? Ha. Sen fevkalade yani tipik bir Amerikalı böyle yani o Yahudiler gibi böyle farfaracı falan tip değil. Efendi, makul, e, Anglo-Sakson tipi, İsveç falan o taraftan zannediyorum galiba. Hanımı İngiliz asıllıydı galiba. O da kibar bir hanımdı. Türkiye bunları biz çağırdık. Tabii çünkü Cornell'e münasebeti devam ettirdik sonra devamlı şekilde.
Toker Beyler de ondan sonra herhalde.
Anlaşmalar yaptık mı işte. Ha?
Toker Bey de ondan sonra.
İşte Toker'i bu, o yetiştirdi zaten. Toker'i onun eline asistan verdik o vakit. Toker İngilizcesini onun yanında geliştirdi.
altmış üç falan mı hocam?
Efendim?
altmış üç falan mı o dediğiniz?
Tabii o civarlar. Tabii. Yani ben Almanya'ya gitmeden önce. Miller'le enteresan hikayelerimiz vardır tabii. Miller'i biz bütün sendika kongrelerine götürürdük, seminerlerine. Karabük'e, şuraya, buraya, Bursa'ya, Merinos'a vesaire falan. Onun elinde bir şeyi vardı, o meşhur hamuru. O beşeri münasebetler, yani insan davranışlarında o hamuru kullanır hep böyle. Onun da misaller verir falandı böyle. O kadar bizde öyle bir şey görülmemişti. İlk defa o <laughs> e, lastik hamurla ders anlatma metodunu Miller getirmişti. Toker de tercümeleri yapardı. Onun da bir anekdotumuz da şudur. Rahmetli bizim hanım Miller, üçümüz Bursa'da Merinos fabrikasına gittik seminere. Sonra da bir sinemaya gittik gece. Gece sinemaya gittik. Film başlamadan önce ben çikolata aldım. Tabii dağıttım herkese. Ama bölünmüş olarak yani. Bir parçasını Miller'e verdik.
E, seans ara verdi. Biz tabii çikolatamızı yedik, bitirdik. Baktık Miller'in elinde hala <laughs> çikolata duruyor böyle eme eme. Onu bir seans <laughs> bitirmeden idare etmiş. Ve sonra evimize davet etmiştik Miller'le hanımını. Mehveş de doğmuş küçük. Ona güzel bir gümüş mü altın mı ne bir kolye bir şey getirip hediye etti. Yani gelirken de erkanı usulle böyle hediyesiyle gelen insanlardı. Onun iki hatırası daha vardır. Buna Bebek'te ev tutmuştuk. Adam gelince evvela kilisesini sordu. Nerede ibadet edebilirim diye. Ona Katolik kilisesi gösterildi. Ondan sonra da Amerika'dan makine getirmiş. Çocukları vardı, küçük çocuklar. Tabii bunlar çocuğa meraklı Katolikler. Gece diyordu biz çocuklara evvela sütlerini veririz. O işte benim işimdir. Pastörize süt makinesi getirmiş Amerika'dan, küçük makine. Sonra o makine bana hediye etmişti. Ya satın almıştık öyle bir şey galiba, yirmi dolara mı ne. Makine sütü belli bir dereceye kadar, yirmi mi ne kadarsa işte ısıtıyor, mikropları öldürüyor, yani pastörize ediyor. Orada kesiliyor. Daha fazla kaynatmıyor. O şekilde her gece çocuklara birer litre, birer kilo süt içirirlerdi böyle. Beslemelerini sağlarlardı falan. Ee, o güzel bir hoca olarak bizde geldi, hizmet yaptı, gitti. Ee, Cornell'in iyi hocalarındandı. Orada ayrıca profesör bir tane daha vardı. Yaşlı bir hoca, şimdi ismini unuttum. Ee, bir malikanesi vardı Cornell'in dışında. Berlin mi, Berlin mi öyle bir şey galiba olabilir. Beşeri münasebetler sahasında daha çok ilgili bir zattı. Onun evine giderdik. Evinde de böyle e, yaşlı bir hanımı vardı kendisi. İşte Hintliler, şunlar bunlar bizi çağırır talebeleri. Gidince evini gösterir. Odaları, imkanları, bahçeyi falan filan vesaire. Ondan sonra gider kendisi oturur şezlongunda. Kendi işine bakar. Herkesi serbest bırakırdı. Herkes kendi eğlence bulsun, eğlenin <laughs> derdi yani öyle Amerikan sistemi. Efendim, self servis gibi yani kendi kendinizi şey edin diye. Ve oradan tabii döndük. O kısımda öylece bitti Amerika kısmı.